Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombie tag oynayacağız. Ve bir, bir günde iki video çekmiş olacağız. Ve ve Alikemal yine arkamda.
Evet arkadaşlar, bugün yani yine e, normal hesabımdayım.
Değişti Alikemal, hesap böyle. Hesap değiştirip geri geldi.
Evet. Şimdi arkadaş, ben bu oyunda herhalde oynamışım.
Evet.
Bak altıncı seviye diyor bende. Ben bu oyunu biliyorum. Dinlemiştim. Ya biliyorum, oynamıştım da. Bir ara işte Şubat'ta bunu oynayacağız falan demiştik. İşte buna girdik yani, işte zombiler kovalıyor o kadar. Mesela yukarıda yazıyor yedi zombi bir insan, bir tane insan kalmış, zombilerden kaçıyor. Atlas hastaneyi seçelim gel.
Tamam, seçtim. Alikemal oyun tur bitti, tur bitti.
Zıpla zıpla. Heh, tamam, zıplayınca gel. Oy.
Allah.
Şimdi bitiyor. Heh, gitti. Bak on zombi diyor. Sıfır. Heh, tamam. Ne diyor? Burada en iyi zombiler, en iyi insanlar. En iyi zombi mayor falanmış.
Zaten o zombi olmamış mıydı?
Atlas. Şimdi Atlas hastaneyi seç şurada.
Koş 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 koş.
Gel Atlas. Zıpla. Zıpla. Üstünde böyle yuvarlak bir şey çıktı mı?
Yo. Ha evet, parlak bir yuvarlak çıktı.
Tamam. Tamam, bu seçilecek kesin ya. Herhalde.
Bakayım.
Bu seçilir diyorum.
Aynen, bu seçilecek. İlk turumda giriyorum. Ben de bu arada ikinci seviye.
Alo. E, Viking seçilecek.
Viking mi?
Altı kişi seçmiş orayı, yok artık.
Nerede? Hani?
Heh, bak burayı seçemedik, orayı seçemedik ya.
Arkadaşlar kapıyı açmak için galiba zombi
Koş ve saklan. Atlas orayı kapat. Koş ve saklan.
helikopterle kaçacakmışız. Bizim eşya bulmamız lazım. Yani ben pek hatırlamıyorum.
Birisi on saniye içinde zombi olacak.
İnşallah ben olmam. Ne olur ben olmayayım.
İkimizden biri ya da insanlardan biri olabilir.
Ne olur ben olmayayım. Tamam, ben olmadım. Ben saklandım ben.
T G H K T S. Ay inşallah biri olmaz yanında. Kasanın anahtar, kasanın anahtarlarını bulacağız.
Onun içinden ne eşyalar çıkacak?
Ay biri gitti.
Oha ya acı. Daha bir dakika geçmiş.
Ama gördüm.
Ah!
Atlas anahtarları bul, anahtarları.
Sarı anahtarı gördüm. Ve buldum. Kasanın da nerede olduğunu biliyorum.
Erken.
Sen zombi değilsin değil mi kardeş?
Ben değilim. Çark buldum Alikemal ben. Elimde çark var. Bunu nereye götüreceğim?
Çarpma.
Evet, bende çark var. Yani çark dedim hani şu mekanizma çarkları var ya, biliyor musun onları?
Hı, dur bekle bir geleyim senin olduğun yere, zombi değilsin değil mi?
Değil.
Yok işte e, zombi yaptı sonra gelmedi. E, Atlas dur orada dur. Allah.
Ben helikopter nerede? Helikopteri arıyorum. Helikopter? Ha, gördüm.
Ha evet helikopter. Ha evet helikopter. Şu evin orada.
Erken orada. Al anahtarı al. Heh. Ben çatıdayım. Ben aşağı atladım.
Çattayım Atlas hemen.
Geldim. Gel şurada. Şey bir dakika ben sen
Mavi anahtar şurada.
mavi anahtar şurada. Tamam sen o sen o mavi anahtarın olduğu yere git. Ben helikoptere gidiyorum bu. <gasps> Ya ben de zombi oldum. Ben zombi oldum.
Tabii bekle hemen şunu yapayım. Şunu geçene kadar öldürme beni. Benim peşimde zaten biri var. Kovalıyor beni.
Berker o sana uçar ki o seni yer her türlü. Ya ben ne yaptım ya?
Şunu vereyim.
Aa, zombi oldu.
Ya
Zombi oldu. Za.
aa, boğazım da ağrıyor.
<laughs> Böyle zıplayabiliyorum.
Diyemiyorum.
Erken böyle zıplay bak bayağı sıçrama diye bir tuş var, ona bas.
Biliyorum biliyorum zaten biliyorum bunu biliyorum. Biliyorum bilmiyorum sanma.
Uçuyorum. Neredesiniz?
Aa, diyemiyorum da. Zombi sesi de çıkaramıyorum. Boğazım ağrıyor.
Neredesiniz? Ay gördün mü? Yok o değil ya zombi.
Ay ay. Ay.
Aha, erken şuranın içerisinde bak. Şurada bir tane büyük ev var. Oraya gidelim. Belki buranın iç, içerisindedir. Hop, hop.
Evin içine falan bakabiliyor muyuz? Yok. Evin içine, kapısı kapalı olan evlerin içine bakamıyoruz.
Ben bir tane bayağı büyük bir tane ev var. Oraya girdim. Şu an. Ve kimse yok.
Allah.
Daha da yukarıya çıkacağım. Çıktım. Buraya da çıkayım. Aha. Biri taktik yapmış. Çakal seni. Buldum. Buldum. Bir kişiye yiyorum. Yiyorum şu an. Yemiyorum. Kaçıyor.
Ya bu beni yakalayan zombi.
Yemiyorum. Kaçıyor.
İnsan sandım ya.
Yedim birisini. Yedim.
Tamam.
<laughs>
Ya burada biri yok mu ya? Onu, onu mu yedin ha?
Ben çatıdakini yedim. Çatıda saklanıyormuş çakal.
Buradayım, buradayım.
Ay.
Ee,
Aa, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtarın dibinde bekleyeceğim. Bilerek. Onu almaya gelirler. Hatta saklanacağım ben. Şuralarda saklanayım ben. Şurada gireyim şuraya.
ben çatıda pusu kuracağım.
Ben saklandım. Alikemal bak kırmızı anahtarın orada dur. Ben şu an bak buradayım.
Ben şu an çatıdayım Atlas, yukarı bak.
Gördüm gördüm ben seni bak görüyorum şu an. İki kişi kalmış. Acaba onlar nerede?
Tamam. Ya nasıl bulamıyoruz acaba ya?
Ben birisini buldum mesela. O da çatıdaydı. Çatıda saklanıyormuş.
Hmm. Atlas gitme de bir yere saklan. Ben burada onu görünce
Sen yakalayamazsan ben de buradan önden uçacağım.
Allah!
Koş.
Biri geldi. Atlas insan var. İnsan! Hayır. Hayır.
Tamam zombi o. Alikemal.
Hayır. Yes, yaptım.
Alikemal bir şey diyeceğim daha hani üç kişi oldu sen ha iki kişi oldu geride. Helal.
Yani biri herhalde oyuna girdi. Oyuna daha yeni giren biri var. Hemen oraya gidelim. Ama şu an yok.
Alikemal sen orada bekle. Burada mor anahtar var.
Ya.
Burada mor anahtar var.
Sen mor anahtara git.
Mor anahtarın yanında pusu kurdum.
Heh, çıktım tamam. Şimdi bu çatının üstünde pusu kuracağım. Aa, biz zombi.
Ben
Aa, bizmişiz.
Aa, bir de ben kaç seviyeyim şu an? İki seviyeyim. İki seviyeyle.
Atlas hastaneyi seç hemen, hastane.
Nerede? Heh, gördüm. Arkadaşlar. Ben böyle de arkadaşlar dedim. Neden bilmiyorum. İnşallah biz olmayız.
Hospital please.
Hadi ne olur biz olmayalım. Biz olmayalım.
Hospital please. Hospital please.
Beş.
<laughs>
Herkes hospitale geldi. Hastane yani. Mezarlığı seçen var. Sekiz kişi, dokuz kişi, on, hadi on. <laughs> Arkadaşlar dokuz oldu, sekiz oldu, yedi oldu.
Kesinlikle bu olacak ya. İyi ki böyle demişim ha. Ay be.
Ama yine de hastane seçili.
Koş ve saklan.
Ben ben olmayayım. Ne olur ben olmayayım ya.
Atlas bu oyunda sadece ya bu bölümde sadece koşuyorsun ve saklanıyorsun.
Çekilin çekilin.
Hayır ben olmayayım, ben olmayayım. Atlas olsun, atlasın.
Erken burada kırmızı bir küp var.
Adam Sem Jenna diye biri oldu.
Ben üç seviye oldum.
Bir şey toplamayacaksın. Sadece kaçacaksın bunu, anladın mı?
Ben üç seviye oldum.
He?
Ben üç seviye oldum. Erken bunda anahtar yok mu?
Yok, sadece kaçıyorsun.
E niye o zaman seçtik ya? Böyle turlar sıkıcı oluyor.
İşte ne güzel kaçıyorsun, bir şey yok.
Ay ya kafamıza zıplasa biz ne yapacağız Alikemal?
Sadece kaçacaksın. Allah.
Hayır ya, özel gücüyle.
Bak bu oyunda hikaye de gelmedi bak.
Ben zombiyi bile görmedim ki daha.
<laughs> Ay ay. Ya tamam, bir, iki, üç, dört, iki, üç. Ya bu ne? Bu çok pro. Sem Jenna. Sem Jenna diye biri var. Ama bu zombiler çok pro çıktı. İkide birbirini öldürüyorlar.
Sen sen zom sen zombi misin?
Zombi yapıyorlar. Hayır, zombi değilim işte. Yazmadı ya. <coughs> Çıkmaya çalışıyorum.
Ben çatıdayım.
İçeri şurada ilerleyemedim.
Aa, zombiyi gördüm, geliyor.
Ben şurada...
Alikemal çadır, sarı çadırın arkasındayım. Sarı çadırın arkasında. Arkandaki ama arkandaki. Arkandaki sarı çadırın arkasındayım. Bak burada zıplıyorum.
Ne yapıyorsun?
Aa! Zıplıyorum, zıplıyorum.
Tamam, o da olmadın. Oldu mu?
Nerede? Olmadı. Bu zombi değilim. Ay ya görüşürüz, ben sizden kaçıyorum. <laughs>
Aa!
Hayır.
Ya! Gel buraya hepsi yüzünden.
Oha! Arda arda kişi eğleniyor.
Şu kız yüzünden düştüm.
Ve bu arada ben bayağı iyi bir yere saklandım. Beni bulamayacaksın. Ben bayağı iyi bir yere saklandım.
Tuvalet mi?
Ben şu an birini görüyorum. O sen misin acaba?
Ya tüh.
Değilsin. Değilsin, değilsin. O sen değilsin. Ben şu an herkesi izliyorum buradan.
Biri kaçıyor. Oradan atlıyor. Bacon var yukarıda. Aha gördüm. Görüyorum şu an.
Kime?
Seni.
Aa! Anahtar ya da var.
Ney var?
Kırmızı anahtar falan var mı oyunda?
Ney var?
Anahtar açma yeri falan var mı oyunda?
Nasıl?
<coughs> Bir tane araba var da o
Ya yürü git ya.
gerçekten.
Yürü git.
Yes.
Ha? Ne oldu?
Aa.
Ne oldu? Aa ben ben en iyi kişiyim. dört dakika boyunca. Yalnız ben oyunun dışındaki araba varmış.
Ha?
Bak Alikemal gördük. O araba varmış.
Ha?
Bak araba varmış. Hastaneyi seçmeyeceğim.
Kışı seçelim ya, kışı.
Orada anahtar var değil mi?
Ya da gene hastane mi seçsek?
Ben yok ben burayı seçeceğim.
Kışın İngilizcesi neydi?
Ee, neydi lan? <laughs> Unuttum.
Kışın İngilizcesi neydi?
Bilmiyorum. <laughs>
Lütfen kış diyeyim de e, herhalde seçelim. Tamam. Lütfen kış. E, çevirir bu. E, çevirir Roblox herhalde. Yok, e, ne seçilecek? Mezarlı bir yer.
Ya o yeni gelen de galiba.
Yok ya var. Ne zamandır bu yeni gelmedi.
Ha tamam bu da.
Onu geç Atlas.
Geç geç geç. Hikaye sevmedim.
Yeni helikopter var bunda. Anahtar falan bulacağız.
Tamam bu haritayı biliyorum.
Aynen mantıklı.
Bu haritayı biliyorum. Oynadım zaten.
Ha? Zombiler gelince anahtar falan geliyor Atlas.
Biliyorum.
Hmm.
Ben olmayayım ne ol.
Hadi ben olmayayım, ben olmayayım.
Ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım.
Bak kırmızı anahtar var burada.
Oh.
Oh tamam.
Ben buralarda geziniyordum en son. Aa pembe anahtar, pembe anahtar. Koş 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 koş. O adam almadan ben alacağım. O adam almadan ben.
Ay nasıl diye.
Hmm.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ay oh, zombi değilmiş önümde hiç.
Iıı.
Zombi gördüm biraz önce önümde, görmedi beni o.
Pembe anahtar nerede? Pembe!
Ama sen ne?
Zombi oldum. Erken gel buraya.
Tam da mavi anahtarı gördüm.
Gel buraya, senin kafanı uçacağım. Var ya bir göreyim var ya. Kafanı uçacağım senin. Neredesin ki?
Kırmızı ve sarı anahtar orada.
Aa, yakaladım.
Saklanan ben. Saklanan ben.
Neredesin? Alikemal. Aha gördüm. Birini gördüm yukarıda. Gel şuraya. O kimse. Ben nasıl çıkacağım buradan? Buradan falan da çıkıyorum mu? Aha yakaladım. Bir kişi daha yakaladım. Oh! Geliyorum orada. Bak bak bak. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Üç kişiden biri benim.
Alikemal birazdan iki olacak o.
İki oldu. Biri o tek benim. Tek benim kaldım.
Neredesin? Saklanıyor musun sen?
Ha?
Sen saklanıyor mu?
Geliyor mu öyle bilmiyorum.
Nasıl geziyorsun ya?
Ne? Daha var mıymış?
Bir kişi, bir Ali Kemal sen mi kaldın?
İki masıyor. Yok, biri daha oyuna girdi.
He aynen, bir daha girdim.
Benden başka biri daha var.
Daha yeni sen.
Biraz önce tek ben kalmıştım. Şu an tek ben kaldım.
Şimdi, şimdi de, şimdi de tek gördüm. Neredesin lan sen? Allah Allah, içeride falan mısın acaba? Şöyle bakayım mı? Nasıl etrafta geziniyorsun Ali Kemal ya?
Ya gene bir tane daha insan geldi.
Alikemal gittikçe geliyor.
Oyuna girince giriyorsa daha gene ve gene ben kaldım.
Onu da yakaladılar zaten. Alikemal bütün zombiler toplandı. Neredesin ya? İşte falan mısın ya? <laughs> Yok ki. Su helikopterin arkasına mı geçti? Yok.
Hadi bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı.
Yakalat. Hayır.
Yok görmüyorlar. <laughs> Çıksam mı ya? Acıdım biraz. Ya da yok çıkmayayım. Bir dakika, bir dakika kaldı. Eee yedinci seviye olunca böyle pro oluyorsun.
Ya ben oraya, sen gizli bir yere girdin değil mi şu an?
Yok. Ben gizli bir yere girmedim.
Ya yürü git ya.
Of.
Kimse de buraya gelmiyor. Allah Allah. Bunun da bir rahatlayın ya. Rahatlayın bunun da.
Çık o zaman. Ya mezarların içine mi girdin?
Şey görüyor musun?
Mezarların içinde bir yer mi var söyle.
Yok şöyle. <laughs> on saniye kaldı artık. Bence umudunuzu kaybedin.
Hayır. <laughs> Ya net gizli, gizli bir yere girdin değil mi? Değil mi?
Tuvaletteydim.
<laughs> Ben tuvaletlere baktım ama. Vallahi ben tuvaletlere baktım.
Sen baktın sonra girdim herhalde.
Kayıt var, ben tuvaletlere baktım.
Hatta hiç kimsenin gelmediği bir tane çitlerin arkasında bir yer vardı.
Arkadaşlar ben tuvaletlere bakmadım mı?
Ora.
Ben tuvaletlere baktım. Doğru söylüyorum arkadaşlar ya.
Tuvalette. Gerçekten doğru söylüyorum. Tuvaletteydim.
E o zaman nasıl bulamadın? Bak şahitlerim var.
Sen, sen baktın.
Şahitlerim var. Tuvaletleri gezdim ben.
Sonra ben girdim herhalde. Sen bakınca girdim herhalde. Ya da sen tuvalette bir tane hiç kimsenin girmediği ikisinin arkasında bir yer vardı ora.
<laughs>
Orada bir tane tuvalet vardı, oraya girdim. Hiç kimse girmiyordu ha. Oradan hiç kimse geçmedi. Yoksa görürlerdi çünkü aradan bir yer görünüyordu. Aa şeker.
Ben olmayayım. Ben olmayayım. Ben olmayayım. Ne olur. Ben olmayayım. Ben olmayayım. Ben olmayayım.
Bu on saniye içinde kimse de uzak, herkes de uzak dur.
Tamam ben değil. Erken bu son tur olsun. Bayağı oldu.
Hı.
Tamam. Ali Kemal.
Tamam, iyi bir, iyi bir yere saklandım.
Ne?
Bence yine bulabilirim. Bu haritaya hiç geldin mi sen?
Yo.
Hı.
Ya yüzüme kapı kapanıyor.
Ben de gelmedim de. yüz altmış beş binim mi varmış?
Anahtar. Anahtar falan var mı diyecektim. Aa! Geliyorlar. Geliyorlar. Kaç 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 benim arkamdalar.
Ay sen oldun sandım. C S Face seksen yedi. Oh sandım bu sefer gene sen olmadı. dokuz kişi var.
<laughs> Görme beni. Görme beni ne olur. Çok güzel.
Ay biraz önce önümden geçti.
Çok güzel yerdeyim, ne olur görmeyin beni.
Oh. Önümden geçti. Ama bir, çok iyi bir yere saklandım da.
<laughs> Bug'lı bir yer buldum. Çok fena saklan saklanıyorum. Var ya çok fena saklanıyorum.
Nere ki?
Alikemal şeyi e, ya da söylemeyeceğim, belki zombi.
Ben bir tane içici. İçe.
Çoğu kişinin bilmediği bir yere saklandım şu an.
İçe.
Beni bulamazlar muhtemelen. Bayağı zor bulmaları.
Yedi kişi kaldı, yedi zombi var.
Her bütün zombileri görüyorum.
Oh, önümden geçiyorlar, görmüyorlar. Yedi kişiden biri benim, biri de Atlas. Bakıyor. Ama hadi bana gelme lütfen. Hayır.
Aa. Aa, hayır, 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 aşağı düştüm. Zombi beni bulduğu için aşağı düştüm. Ya zombi beni buldu. O kadar güzel bir yere saklamıştım ki. Alikemal sen zombisin değil mi şu an?
Evet.
Alikemal bir köprüye gelir misin rica etsem? Ben nereye saklandım? Aa, oradasın. Tamam orada dur Alikemal, ben geliyorum, orada dur. <laughs> Ben niye özel gücümü kullanmıyorum ki? Gel Alikemal.
Evet. Aa!
Burada bir yer var. Aa! Aa, en başa mı gittim?
Ne oldu?
En ba- aşağı düştüm. Geri doğuyorum ama. Sıkıntı yok yani.
Zombi misin?
Değil, evet zombi.
Tamam.
Burada biraz
Saklanayım. Beni istiyorum.
<gasps> Buldum, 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 buldum. Aa, bu tam birini zombi yaptım. Ve beşinci seviye oldum. Son iki kişi.
Ya şuradan çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum. Heh, tamam. Buraya biri çıkmıştır belki.
Çıkın. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Ben de...
Bir dakika, şunların içine giriliyor mu? Şurada mesela. Aa, giriliyor. <gasps> Tamam, o zaman bir şey daha deneyeceğim. Şuralarda olabilirler. Hatta bunun içine ama girdim ben bunun içine.
Aha orada.
Son kişi mi?
Hayır! Allah! Atlas en üstte çık, üstten aşağı atla.
Ben nereden en üstten aşağı? En, en üstte mi?
En üst.
En üstte mi?
Hı hı, bir tane bir kişi kaldı, onu da gördüm. Atladı aşağı. Aa gördüm, beni kaldıramaz.
Nerede?
Ya şuradan yukarı çıkacağım. Niye oradan? Ya sıç, sıçrayamadım, sıçrayamadım da. Sıçray... Aa!
Aha buldu.
Gitti.
Yes! Kazandık. Geliyorum arkan arkandaydım. Düştüm.
E bitti.
Şuradaydı.
Ha, en iyi zombiler.
E, ben değilim.
Ben en iyi insanlar. Ben zombi, ben de yokum. Ayken videoyu bitiriyoruz şimdi. Gel yanıma.
Tamam.
Gel yanıma. Neredesin?
Tamam hadi kırk saniye içinde bir geçiş yapmam lazım. Çünkü iki hepimiz ışınlanmak zorundayız.
Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Hadi görüşürüz de.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Like atın. Abone olun.